Bu önümüzdeki sene tehlikeli şeylere gebedir. Bu önümüzdeki aylar tehlikeli şeylere gebedir. Dolayısıyla şimdi Şevki Yılmaz çıkmış oradan. İşte depremi peygamber bile bilmez de yani benim adımı da vermiyor da işte o nereden biliyor? Hiç ben depremi biliyorum şu gün olacak dedim mi? Ya bir dinle daha, bir dinle daha. Allah Allah. Bir cins adamlar ya. Ondan sonra neyse e, efendim İran karşıtlığında oradaki ehli sünnetliğinde benim kafada tam. Bir düğünde buluştuk, tam anlaştık. İrancılığa karşı, İran'ın tehlikesine karşı tam benim kafada. Onun için hakkımı helal ettim. Yani bir hakka girdi şimdi. Benim demediğim bir şey dedi diyor. Ama hakkımı helal ettim ona. Selam söyleyin ona. Ha. Neyse. Efendim, İrancılığa düşman ya İran'a, Şia'ya düşman ya. Tamam. Orada anlaştık. Efendim, böyle ucuz ucuz kavga gürültüye lüzum yok. Ama yanlış beyanlar olmaması için insan bir dinlemek lazım.